Gidiyoruz. Karşımızda Kemal Hoca var. Asya piyasalarının ayrıntılarını soracağız Kemal'e. Önce günaydın diyelim ee, ve ardından Asya piyasalarını soralım.
Günaydın Mine, günaydın Okan.
E, bu arada e, dur Asya piyasalarını sormadan önce e, Jean-Claude e, Juncker'in ardından Jean-Claude Trichet'in, Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın da Yunanistan'a attığı desteği e, konuşalım ya da bu Asya'da konuşuluyor mu onu soralım. E, ve elbette Bernanke'nin notlarından e, bir parasal genişleme üçün olmayacağını anlayan piyasaların düşmesi Asya'yı nasıl etkiledi?
Evet. Asya'nın e, geneline aslında Amerika ve Avrupa'dan bağımsız baktığımızda çok daha olumlu bir ekonomiyi görebiliriz. Tabii bu mümkün değil. Hem dün e, konuştuğumuz ihracat e, linki ihracat e, nedeniyle hem de e, özellikle Japonya ve Çin'in elinde bulunan e, yüksek miktardaki Amerikan ve Avrupa borç kağıdı nedeniyle. Bu nedenle e, bu ekonomilerden gelmeye devam eden, hem Amerika'dan gelen şu anda bugün de bahsetmek istediğim e, herhangi bir ekonomik e, müdahalenin, yeni bir müdahalenin gelmeyeceği gibi e, haberler burayı olumsuz etkiliyor. Hem ihracatçıları hem de e, hükümetlerin elindeki e, ciddi yabancı döviz e, nedeniyle burayı olumsuz etkilediğini görüyoruz. E, Yen'in de diğer taraftan Amerikan dolarına karşı değer kazanması, seksen doların altını görmüştü dün, sonra geri çekilmişti. Şu anda o seviyede devam ediyor. E, <clears throat> Buradaki ihracatçılar özellikle etkiliyor ve piyasalarda e, net bir negatif tabloyu şu anda görüyoruz. Nikkei'de sıfır nokta dört, e, Hong Kong'da yüzde sıfır nokta seksen iki, Şangay'da yine yüzde sıfır nokta yetmiş altı, Güney Kore'de ve Avustralya'da da yine yüzde bir civarında eksileri seyrediyoruz. E, Koreli L G Seul'de yüzde bir buçuk kaybetti ki dünyanın üçüncü en büyük cep telefonu, tabii ki Avrupa ve Amerika'dan gelen haberlerden etkileniyor. Yine satışlarının üçte birini Amerika'ya yapan Japon Nissan'da da yüzde bir buçuk bir değer kaybı var. Fukushima'dan gelen son haber ise buradaki e, nükleer e, zararın e, nükleer konteynerlerin altına da e, sirayet ettiği ve konteynerlerin, nükleer reaktörlerin hiçbir şekilde kullanılamaz durumda olduğu ve bölgedeki e, yirmi bin e, kilometrelik, yirmi kilometrelik bir bölgedeki e, durumun aslında pek de toparlanamayacak olduğu. Bunun sonrasında TEPCO yüzde beş daha değer kaybetti. E, birkaç makroekonomik data geldi. Güney Kore ekonomisinin ilk çeyrekte bir önceki yıla göre yüzde dört nokta iki büyüdüğü e, belirtildi ki bu tahminler dahilindeydi. Enflasyonla ilgili sıkıntı devam ediyor burada da diğer Asya ülkelerinde olduğu gibi. Bank of Korea on Haziran'da bir toplantı yaparak bu yıl içinde üçüncü faiz arttırım kararını alıp almamayı tartışacak. Tabii diğer taraftan da e, yükselen fiyatların tüketici talebini de azaltarak ekonominin yavaşlamasına neden olması gibi bir e, riski de dikkate alıyorlar diye düşünüyoruz. Asya ülkelerinde diğer açıklanacak datalarda ki bir tanesi açıklandı. Japonya'da Nisan cari fazlanın e, ihracatın yüzde on üç artarken ithalatın yüzde on iki artması sonucu yüzde yetmiş gibi bir e, daralmaya e, tabi olduğunu gördük. Bu rakam ciddi oldu ve e, fakat buna ek olarak Nisan'da Mart'a göre arttığı tahmin edilen bir satıcılar güven endeksinin açıklanmasını bekliyoruz bugün içinde. Çin ve Hindistan'ın ise e, Çin'in beş, e, dört nokta altı milyar dolarlık, Hindistan'ın ise iki buçuk milyar dolarlık hazine kağıdı ihalesine çıkması bekleniyor.
Burada e, konuşulan önemli konulardan biri de I M F liderliği. E, kim olacak yeni I M F başkanı? Özellikle Lagarde'ın Brezilya sonrası Asya turu başladı. Dün Hindistan'daydı. E, Hint Maliye Bakanı Pranab Mukherjee Lagarde ile görüşme sonrasında e, kesin bir destek garantisi vermediklerini söyledi ve Hindistan'ın e, gelişmekte olan ülkelerle Avrupa ve Amerika arasında bir mutabakata varılmasını beklediğini söyledi. Fakat şu ana kadar B R I C ülkeleriyle Avrupalı ülkeler arasında böyle bir mutabakatın oluşmadığını biliyoruz. Diğer taraftan Lagarde'dan sonraki en önemli aday Meksika Merkez Bankası Başkanı Carson ise Avrupa ülkelerini aslında suçlayarak kendi borç krizlerini çözemezken adayla ilgili peşin kararla hareket etmelerinin hiç doğru olmadığını ve gelişmekte olan ülkelerin e, durumlarını daha da sağlamlaştırmak için kendilerinden bir olan adayı, ki burada kendisinden bahsediyor, e, desteklemenin daha doğru olacağını söyledi. Bu e, mücadelenin gittikçe de daha kızışacağını bekliyoruz burada ve bir şirket haberimiz var. Japonya'dan dünyanın en büyük konsol üreticisi Japon Nintendo, Los Angeles Elektronik Fuarı'nda Wii oyun konsolunun yerini alacak yeni Wii U ürününü tanıttı. Önümüzdeki sene satışa başlanacak bu üründe hareket sensörlü ve L C D ekranlı kumandalar yer alacak. Fakat bugün bakıldığında Nintendo'nun hisse fiyatında bir düşüş var. Çünkü uzmanlar Nintendo Wii gibi çok başarılı bir ürünün yerine konabilecek bir ürünün Nintendo tarafından getirilmesini çok da kolay görmüyorlar. Buna bağlamak lazım. Piyasalara tekrar döndüğümüzde bugün e, özellikle Amerika'dan gelen Bernanke'nin ekonominin beklenenden yavaş toparlanmasına karşın herhangi bir yeni ekonomik müdahale sinyali vermemesine bağlı olarak piyasalarda net bir negatif tabloyu izlemeye devam ediyoruz. Mine, Okan, söz sizde.
Kemal Uca, e, ilerleyen dakikalarda Hong Kong'dan Asya piyasalarının ayrıntılarını almaya devam edeceğiz. Dönelim Avrupa'ya. E, zaten Avrupa'yı konuşuyorduk.
Dön bakalım.
E, şimdi Avrupa tarafında bu e, Juncker ve Trichet üzerinden e, konuşmaya devam edelim. Artık yani net bir mesajı var. Bu arada bir izleyicimizin de e,